Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar, bugünkü açılımımız aklınızdaki kişinin güncel bir enerjisine bakalım. Eğer ayrıysanız en çok da ayrı olanlar içindir bu açılım. Nerededir, ne yapıyor, hakkınızda ne düşünüyor, düşünüyor mu size hiç? Acaba merak ediyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Size karşı şu an için güncel duyguları, düşünceleri nedir? Onlara bakacağız. İlk önce bir bakalım açılımımıza kim geliyor? Kısa bir özetten bu arkadaş eğer sizin aklınızdaki kişinin karakteristik olarak ona yakın bir insansa açılım size aittir. Değilse yani zorlamanın anlamı yoktur. Sonuçta bunlar genel açılımdır, kolektif açılımdır. Herkese uymayabilir. Açılıma geçmeden önce arkadaşlar bizleri TikTok ve Instagram kanallarımızdan takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Evet. Bakalım açılımımıza kim geliyor? Açılımımıza kim geldi? Arkadaşlar, bu insanın kaç yaşı olursa olsun şu anda belki saçı sakalı beyazlamıştır, belirli bir yaştadır. Ama yine de bunun çocuk yani bu büyümemiş daha. Kendini gencecik hissediyor. Toy bir enerjidir. Her zaman yenilik peşinde, her zaman bir arayıştadır. Sürekli ilişkilerini terk edip gidebilir. Sürekli bundan birileri gidebilir. Yani toy enerjide olan birisidir. Burada bu enerjide olan insanlar gerçekten de birisine ciddi anlamda aşık olabilir mi diye sorduğumda tabii ki olabilir ama genç bir ergen ne kadar aşık olabiliyorsa bu da öyle bir aşkla aşık olabiliyor. Çünkü dış görünüş kaç yaşı gösterirse göstersin bunun beyni daha ergen beynidir. Evet, bakalım kartlar bu insan hakkında başka ne gösteriyor bize? Evet. İddialarımız büyüktür. Enerjimiz toy olabilir ama iddialarımız büyüktür. Bu arkadaşın iç dünyası budur.
Fakir. Bu arkadaşın iç dünyası tam bir fakir. Boşluk, yoksulluk. Hiçbir şey yok yani. Boşluk içerisinde olan birisidir. Mutsuzluk içerisinde. Ama iddiası nedir? Kendi hakkında çok büyük düşüncelerdedir. Neredeyse kendini yani ağa biliyor, paşa biliyor, sultan biliyor. Önümde durabilecek diyor, karşımda diyor durabilecek hiçbir şey, hiçbir engel, hiç kimse tanımıyorum. Öyle bir güce sahibim. Ve benim hayatıma alacağım insan da aynı bu şekilde olması lazım. Tabii ki bu bunun hayalleridir bu arkadaşın. Yani kendini o enerjide görmesi onun hayalidir. Gerçek enerjisini anladık, gördük. <clears throat> Neden? Çünkü hayatındaki insan gerçekten çok olgun, güçlü enerjiye sahip bir insandır. Belki de bu ona hitap etmeye çalışıyor. Belki de kendini onunla kıyasladığı zaman ne kadar altta kaldığını gördüğü için kendini öyle göstermeye çalışıyor ya da hayalini kuruyor. Evet, şaşırdık mı? Hayır. Sürekli yani üçgenlere giren, dedim ya sürekli arayıştadır yani yenilik peşindedir. Sürekli bir yenilik arıyor. Yani sorumluluk taşımayan ilişkiler yaşamayı seviyor. Ama küskün bir hali var. Korkuları var. Bunu askıya almış. <laughs> Hayatında bunu askıya almış. Güçlü birisi var. Özgüvenli, güçlü birisi var. Birileriyle konuşuyor bu konuyu. Birileriyle bu konuyu konuşuyor. Burada ama başka bir enerji de çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, bu aklınızdaki kişinin üzerinde bir de negatif bir enerji de çıkıyor. Bu sürekli yorgun olabilir, bu sürekli bitkin bir enerji de olabilir, sıkıntılı olabilir. Evet.
Kendisi tam olarak çıkmasa da bize kısa da olsa anlattı yani kim olduğunu. Kendini her zaman zafer kazanan birisi olarak görüyor. Yani şu anda olmadığı bir konudan bahsediyor bize. Toy bir enerjide olduğu halde kendini hangi enerjilerde görmek istiyorsa, neyin hayalini kuruyorsa ondan bahsediyor. Sürekli geçmişini özleyen bir arkadaş geldi buraya. Evet. Bunu anladık. Kimdir? Şimdi bakalım şu an için bunun hayatında neler oluyor? Nerededir? Ne yapıyor? Ona bakalım. Bakalım şu an için neler oluyor bunun hayatında? Ne durumdadır? Ay. Arkadaşlar burada muhtemelen çok uzun süreli ya bir ilişki ya da bir yuva sonlanmış. Bitmiş yani. Bitmiş. O ailenin, o yuvanın, o ilişkinin yeniden bir başlangıcını istiyor. Şu an hangi enerjidedir diye soracak olursam arkadaşlar, gizli ilimlere daha çok yönelmiş. Burada çelişkili bir konudur. <laughs> Gerçekten de. Bu arkadaş galiba kötü enerjiyle falan arası iyi de. Şu an için nasıl bir seçimdedir? Acaba büyüye mi yönelsem, doğaya mı yönelsem? <laughs> Yani şu anda bu ikisi arasında seçimde kalmış. Peki tercihin ne olacak bakalım? Tercih her zamanki Muhittin ne olabilir? <laughs> Yalan dolan, manipüle. Ay dikkatli olun, dikkatli olun bu arkadaşlar. Evet. Başka neler oluyor hayatında? Bundan geçmiş birisi var arkadaşlar. Şu anda diyor bana karşı diyor kendini kapatıyor. Ben onu diyor çok seviyorum. Onsuz diyor çok mutsuzum. Yani yokluk içerisindeyim. Ama o bana karşı çok hareketsizdir. Ya engellemiş olabilirsiniz bunu. Yani muhtemelen sizden bahsettiğini ben Daha çok önem veriyorum. Eğer ki bunu siz engellediyseniz, yani sizden <laughs> bahsediyor. Ya da bunun şu anda size karşı adım atamıyor. Hayatında bazı sıkıntılar, engeller olabilir. Ama kaybetme korkusu yaşıyor şu anda. Peki Muhittin, söyle bana bakayım. Şu an için hayatında birisi var mı senin? Söyle bakayım. Hayatında var mı birisi? Var. Evet. Hayatında şu an için birisi var. Neden peki bu kadar mutsuzsun Muhittincik? Niye bu kadar mutsuzsun? Neden bu kadar mutsuzdur? Çünkü dinsizin üstesinden imansız gelir. Hayatındaki insan da buna karşı hile kullanmış. Gel demiş Muhittin, birlikte çok mutlu olacağız. Birlikte çok büyük şanslar elde edeceğiz. Seninle öyle bir hayatımız olacak ki bolluk bereket içerisinde. Muhittin de kanmış gitmiş salak. Şu anda Muhittin diyor ki ben artık diyor çalışmaktan, bunun ihtiyaçlarını ödemekten resmen diyor belim diyor kırılmış bir durumdadır. <laughs> Çok diyor yorgun hissediyorum kendimi. Yeni bir sayfa açmak istiyorum diyor. Bunu diyor hayatımdan kestirip atmak istiyorum. Bununla diyor mücadele halindeyim ben. Ha, karmik ceza gelmiş arkadaşlar. Bu insana karmik bir ceza gelmiş. Oo, kafası karışık, şu anda ne yapacağını bilmiyor. Karmik cezadan zor kurtulur bu insan. Geçmişe bakıyor. Geçmişteki sevgisini hatırlıyor. Ay ne kadar çok sevdiğini söylüyor. Şu an diyor oraya diyor gitmek için diyor neleri vermezdim. Ama gideceğim diyor ne olursa olsun oraya. Evet gideceğim diyor. Her şey diyor orada yıkıldı, mahvoldu. Ama yine de diyor gideceğim ben oraya. Öyle bir depresif haldeyim, öyle bir kötü panik halindeyim ki. Çünkü oradan çıkmadan bütün köprüleri yaktım. Kimler uğruna? Üçüncü kişiler uğruna yaktım. Şu anda sadece uzaktan izliyorum. Oysa ki benim hayatımın şansı oydu. Evet, benim mutluluğum oydu yani. Peki şimdi Muhittin'e soralım. Muhittin, açılımı izleyen kişiye karşı ne düşünüyorsun? Söyle bakalım ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum diyor. Düşünüyorum ki benim hayatımın dönüş noktası o insandadır. Ben ona gideceğim. Bu gelmeye kararlı. Çünkü ben diyor onun yanında. Kendimi o yükseklerde görüyordum ya. Onun yanında ben o yükseklerdeyim. Sessiz zaten gördük yani dilenci halinde. Ciddi bir teklifle gidiyorum. Eğer evli değilseniz size evlilik teklif edebilir. Evliyseniz yani başka ciddi bir teklif olabilir size. Salıncaklı bir ilişki yaşatmaktan diyor, gelgitler yaşatmaktan, kararsız olmaktan, ikilemde olmaktan en çok kendimi diyor mutsuz bir hale getirdim. Onunla yeni bir başlangıca başlayacağım diyor. Lakin ve lakin bu şerefsiz Muhittin yine bir yalanla geliyor. Dikkatli olun. Sizi yine sıkıntıya sokabilir. Ne yalanıyla geliyorsun? Seni sümbül. Neyin yalanıyla geliyorsun diye bakayım. Şunun yalanıyla geliyor. Öbür taraftaki ilişkisini de tam bitirmeyecek. Onu da tam sonlandırmak istemiyor. O diyor böyle üçlü şekilde diyor mutlu mesut yaşayalım gidelim ya. Ne gerek var diyor orayı da bitir burayı bitir ne gerek var diyor. Burada mutsuz olduğumda oraya kaçacağım. Orada mutsuz olduğumda buraya kaçacağım. Öyle işte. Palyaço gibi. Neyse. Peki duygularına bakalım. Duyguları nedir? <clears throat> Duyguları var. Sevgisi var. Çok güçlü bir enerji bağlıdır size. Ama arkadaşlar buradaki üçlü ilişkiden kurtulamıyorsunuz maalesef ki. Üçüncü kişiler çıkmıyor aranızdan. Yani gelmesine bu insan kim ayrıysa onlar için söylüyorum. Yakın bir zamanda sizinle iletişime geçecek. Kafası karışıktır. Siz çok yalnız hissediyor kendini. Onun için gidip diyor mücadele edeceğim. Onu ne kadar çok hayal kırıklığına uğrattığımın diyor farkındayım. İhanetlerim, yalanlarım çok oldu. Çok düşündüm, taşındım. Kararımı diyor ondan yana verdim. Onu diyor çok seviyorum. Benim mutluluğum odur. Evet, hatta benimle diyor kavga da etse, beni istemese de ben diyor yine de onunla yeni bir başlangıca başlayacağım. Yeni bir şans olacağına inanıyorum. Çünkü onu gerçek anlamda seviyorum. Yani bu insan size gelmeye artık kararlıdır yani kesin bir şekilde. Ama bakın bu gelişin içerisinde yalan var, dolan var. Yine de yani üçgen var. Yine de çekip gitme ihtimali var. Üçüncü kişiler hiçbir şekilde aranızdan çıkmıyor. Bunu göz önünde bulundurun. Yani durumlar şu an için Muhittincik'te budur. Arkadaşlar bugünkü açılımımız bu kadar. Bir dahaki açılımımızda Sizinle buluşmak üzere, sizinle vedalaşıyorum. Allah'a emanet olun.